Aydınlı'da bakın planlarını yüksek ve betonlaşmadan bahsediyorsunuz Sayın Başkan. Bakın betonlaşmadan. Aydınlı planları eskiden beri 1.75, TOKİ orada TOKİ yaptı 1.25 planlama yaptı ya. 1.25. Bu ne yaman çelişkidir ki. Ey Tuzla halkı duysun buradan. Bakın diyorsunuz ki Tuzla'yı betonlaştırıyorsunuz. Biz TOKİ'nin planları 1.25, Aydınlı 1.75 daha yoğun bir yer. Ve mevcut şu andaki TOKİ planlarını TOKİ 1.20 yaptı. Ve daha lüks yapmaya çalıştı. Ama siz de dahil vatandaş ve biz de dedik ki TOKİ'ye yapma ayır 1.75 yap diye ısrarla yıllardır o vatandaşa yapıyor diyorsunuz. Ve hala betonlaşıyor diyorsunuz. Bu ne yaman çelişki ya. Betonlaşma ile ilgili bir şey söylediniz ve yine ben Büyükşehir Meclisi'nde bu cevabı verdiğim halde Sayın Cumhurbaşkanımızın bir devlet adamı olarak, bir devlet büyüğü olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın kullandığı muhteşem bir devlet adamlığı ifadesini aldığınız siyaseten kullanıyorsunuz. Bir devlet adamı ve bir Tuzla Belediye Başkanı, 2004'te ben ilçe başkanıydım, beni ilgilendirmez demedim bakın. Sordum. Bir devlet adamı, ben 20 yıldır buradayım, ben 30 yıl öncesine, 40 yıl öncesi yapılaşmaya, 50 yıl önceki yanlışlara sessiz kalırım, beni ilgilendirmez demez. Gerçek bir devlet adamı bu milletin devlet adamlığında, anlayışında bunu demez. Ve biz bu ile, bu şehre ihanet ettik derken, siz arkadaşlar eski Türk filmlerini izleyin de görün rezalet yapılaşmaları. Eski Türk filmlerine bakın. Bir bakın onlara lütfen. Ben Kartal'da büyüdüm. Kartal'ın hepsi kaçaktı. Bizim evinde üst tarafını, yani söyleyeceğim Mehmet Ali Büklü zamanında sordum, öğrendim. 3 tane kaçak, 2 katlı bina, 3'ü kaçak. Cumhuriyet Halk Partisi zamanı arkadaşlar, hatırlatırım. Daha 70'lere gidelim mi, 80'lere gidelim mi, daha şeye gidelim mi? Cumhurbaşkanımızın bir ifade kullandı. Bu şehre ihanet ettik deyince bir devlet adamlığı düşüncesiyle genel manada biz diyerek, bakın bir ülke olarak biz diyerek bu şehre böyle bir şeyden bahsetti. Ama siz yani o kendi dönemi için konuştu gibi aldınız bunu, itiraf etti dediniz ya. Yani samimiyetçe ifadeyi bir alıp siyasete kullanmak ne kadar yanlış bir şey. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar ihanet ettiğini, gecekondulaşmanın ne kadar, ne zamanda, hangi dönemde olduğunu, 2006'da bir yasa geldi arkadaşlar. Eski belediye başkanları kaçaklara müsaade ediyordu. Nasıl müsaade ediyordu? Diyordu ki bak arkadaş şöyle yap, böyle yap, böyle yap, sen yap ben sana bir ceza yazarım, böyle böyle olur deyip geçiyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi Recep Tayyip Erdoğan geldikten sonra 2006 itibariyle, 2006 iktidarının 3. 4. yılında yerel yönetimler kanunu getirdi. Yapanı da yaptıranı da sorumlu kıldı ve gecekondulaşmayı önlemiştir. Kaçak yapıyı önlemiştir. Ve burada ülkemizin 80 yıllık 90 yıllık Cumhuriyet tarihinde de bunu önlemi alan, kanunu da getiren tek devlet adamıdır ve bu zihniyette de devam etmiştir. Bunu bilin lütfen.